Merhaba. İBB'ye ait ipa Kütüphanesi'nde ders çalışmaya gidiyorum. Siz de benimle beraber gelin. Marmaray'ın Florya durağında indikten sonra yaklaşık 5 dakikalık yürüme mesafesinde bu güzel kütüphanede ders çalışma imkanına sahipsiniz. Ancak gelmeden önce mutlaka rezervasyon yapın. Yoksa dışarıda kalabilme gibi bir ihtimaliniz olabilir. Ben 2 saatlik ders çalışmanın ardından kendime tost ve patates söyledim ve bu menüyü 60 liraya aldım. Evet, yanlış duymadınız. Hala bu devirde 60 TL yemek yenebiliyor. <laughs> Ardından etrafta birazcık yürüdükten sonra tekrar 2 saatlik bir çalışma programı ayarladım. Çalışmamın ardından birazcık gerçekten yoruldum. Kütüphaneyi keşfettim ve burada National Geographic'in çok güzel eski dergileri vardı. Biraz onları karıştırdıktan sonra tekrar 2 saatlik bir çalışma programı ayarladım. Burnumdan beynimin aktığını hissederekten çalışmamı durdurdum ve kendimi gerçekten bu şekilde çimlere attım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip